Bir şehirde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz katlı binalar bulunmaktadır. Harita mühendisi olan Buğra dört çarpı dörtlük tabloya binaların bulunduğu konumları ve kaç katlı olduklarını yerleştirmiştir. Örneğin yandaki tabloda her bir sayı o bölgede bulunan binanın kat sayısını göstermektedir. Binalar aynı hizada durmaktadır. Binalar aynı tip olup aynı hizada satırda ve sütunda bulunan binaların kat sayıları farklıdır. Herhangi bir pozisyonda duran bir kişinin görebildiği bina sayıları çemberin içine yazılmaktadır. Örneğin A pozisyonunda duran bir kişi iki katlı ve bir katlı binalar dört katlı binanın arkasına saklandığından üç ve dört katlı binaları görebilmektedir. Dolayısıyla iki bina görebildiğinden çemberin içerisine iki yazılmaktadır. B pozisyonunda duran bir kişi iki, üç ve dört katlı binaları görebildiğinden ve bir katlı bina dört katlı binanın arkasına saklandığından B pozisyonunda çemberin içine üç yazılmıştır. Yani hangi pozisyondaysak oradan bakıyoruz. Kaç katlı, kaç tane binayı görebiliyorsak onu çemberin içerisine yazıyoruz. Şimdi A, B, C pozisyonlarında çemberlerin içine yazılan sayıların toplamını sormuş. A'ya bakıyorum. ikiyi, üçü ve dördü görür. bir arkada kaldığı için onu göremez. Yani A pozisyonunda üç tane binayı gördüğü için buraya üç yazdım. B pozisyonunda dört var arkadaşlar. dört katlı bina olduğuna göre arkasındakileri göremeyecek. Burası da ne olur pekala? birdir şeklinde yazabiliriz. Gelelim C'ye. Bakınız arkadaşlar, burada iki katlı binayı görür. dört katlı binayı görür. bir katlı bina, bakınız arkadaşlar ne olacak? iki katlı binadan daha kısa olduğu için C'den bakan eleman bunu göremeyecek. Buna dikkat ediniz. C'den bakan kişi iki ve dördü gördüğüne göre, iki katlı ve dört katlı binayı gördüğüne göre iki tane bina görecek ve C yerine iki yazabiliriz. Çemberlerin içine yazılan sayıların toplamı üç artı iki artı bir gelir. Yani cevabımız da altıya eşit olmalıdır.